Merhaba dostlarım. Birçok soru geliyor sizlerden. Bu videomda o soruları cevaplamak istiyorum. Bu sorulardan en önemlisi ve bugün cevaplayacağım da aslında, Türkiye'den emekli olanlar Malezya'da yaşayabilir mi? Bunu anlatmaya çalışacağım. Yani insanlara ümit vermekten çok insanların düşünmesini istiyorum. Şimdi Türkiye'den emekli olmuşsanız e, geliriniz bellidir. Yani iki üç arası bir buçuk filan, yani bir buçuk, iki, üç gibi, üç bin lira gibi bir emekli maaşı alacaksınız. Ama siz, hani bizim bir başbakan sonra cumhurbaşkanı oldu ya, e, sikloid bir başbakan Turgut Özal. Eğer onların memurundansanız, onu kendinize örnek aldıysanız, emekli olsanız bile çok paranız olabilir. Yani dünyanın her ülkesinde yaşayabilirsiniz. Peki o sikloid başbakan ne demişti? Benim memurum işini bilir. Yani rüşveti bir anlamda yasallaştırdı. Ha, yasa demişsen şunu da hatırlatalım. Çok daha unutulmayacak bir sözü var. Anayasayı bir kere delmekte bir şey olmaz. Ve yine o başbakan, cumhurbaşkanı askerleri sabah kıyafetleriyle selamlayan bir tipti. Şimdi biz o tür bir memur ya da o tür bir anlayış içindeyseniz paranız çok olabilir. Dünyanın her ülkesinde yaşayabilirsiniz. Ya İsveç, İsviçre'den tutun da aklınıza gelen her ülkede yaşamanız mümkün. Ailece de yaşamanız mümkün. Ama eğer benim bildiğim, yani benim gibi bir emekliyseniz yaşayacaklarınız, yaşayacağınız yerler bellidir. Çünkü maaşınız belli. Ben buraya gelirken tesadüfen Malezya'yı seçtim. Yani büyük bir sıkıntım vardı. O arada benim karşıma Malezya'da yaşayan e, Halit diye biri çıktı tesadüfen. Bu Malezya'yı bana sürekli metheden e, bir kişiydi. E, orada da Malezya'da da iyi yaşarız, işte gazete çıkarırız, televizyon programı yaparız filan sözleri vardı. Ama buraya gelince anladık ki e, öyle bir şey yok. Yani o adam yasaları bilmiyordu ve burada da, yani Malezya'da da öyle gazete hemen çıkarırım, televizyon filan öyle bir hikaye yok. Yani gazete çıkarmak son derece zor zaten.
Bizi, bize Allah yardım etti. Biz burada şimdiki eşimle tanıştık, evlendik ee, ve Malezya'da kalma durumumuz oluştu. Yani evlendik, eşim burada, ben Türkiye'de olamazdım. Ee, benim yerleşmem ve gelmem böyle oldu. Tabii e, benim bir arayışım da, yani arayışım mütevazi bir hayat, hayattı. Mutlu bir hayat yaşamaktı. Çünkü ben Türkiye'de gerçekten e, çok e, farklı yaşadım. Yani e, mütevazi bir hayatım yoktu. Hatta zengin gibi bir hayatım vardı ama o zenginlik aslında sanal bir zenginlikti. Evet, günlük yaşayan bir tiptik. İşte bir gazete falan çıkarıyorsunuz emekli olduktan sonra o gazeteleri birine götürüyorsunuz. İşte oradan para alıyorsunuz vesaire vesaire. Hatta da bir itiraf da olabilir bu. İşte bin tane gazete basıp da beş bin tane gazete parası aldığımız zamanlar da oldu. E bunlar doğru muydu? Hayır, doğru değildi. Benim arayışım gerçek Müslümanlığı arıyordum. Türkiye'de de arıyordum. Ve bunun için de birçok yere gittim. Yani böyle tarikat denen yerlere kısa sürelerle gittim ama oraları e, bana uygun değildi. Benim gerçekten Allah arayışım vardı. O nedenle de arkadaş bana Malezya'yı methedince, Halit denen arkadaş, ben e, Malezya'ya karar verdim. Ve Allah şükürler olsun da e, Allah'ın yardımıyla burada çok mutluyum. Çok dingin bir hayat yaşıyorum. E, sakin bir hayat yaşıyorum. Yani tam emekli hayatı yaşıyorum. Biz gelelim. Yalnız bu anlattıklarım benim yedi sene önce. Şimdi bugün ne fark var derseniz, önce bir kere para anlamında büyük bir fark var. Yani o gün yüz lira veriyordunuz. Malezya parası olan ringitten yüz otuz ringit alıyordunuz. Yani Türk parası değerliydi. Peki günümüzde nasıl? Böyle de öyle değil. Şimdi yüz lira veriyorsunuz, seksen ringit alıyorsunuz. Yani bizim paramız bile burada e, pul oldu. Yani bin beş yüz iki bin lira maaş alan o gün burada yaşayabiliyordu. Ama bugün yaşaması gerçekten zor. Tabii ne aradığınıza, nasıl yaşam istediğinize de bağlı bu. Benim burada arkadaşlarım var. E, Tayland'da yaşayan.
Laos'ta, Kamboçya'da yaşayan insanlar var. Onlar emekli maaşlarıyla kısmen de olsa geçiniyorlar. Onlar da hayatlarından şikayetçiler. Yani buraya geldikleri zaman e, Türkiye'den paralarını dolar bazında alıyorlardı. Yaklaşık beş yüz dolar filandı. Hatta geçenlerde bir arkadaşla konuştum. Şimdi iki yüz elli dolar civarında bir para alıyoruz dedi. Yani zor dedi. Yani şimdi hanımın da desteği var. Kendilerine göre bir hayatları var. Yani o parayla geçinilemez diye o arkadaş da söyledi. Yaşanabilir mi? Bu koşullarda biraz zor. Üstelik de ne aradığınızı, nasıl bir yaşam istediğinizi bence önceden de tespit etmekte yarar var. Eğer ailece çoluk çocuk e, Malezya taraflarına gelmeyi düşünüyorsanız yani e, zor hayatınız. Yani kirada oturacaksınız. Standartlarda belki yaşarsınız. Yani işte e, küçük evler var burada. E, yani fakirlere, burada fakirlere miskin diyorlar. Onların evleri var mesela üç yüz ringgit filan kiraları. E, hayat zaten her zaman söylüyorum, burada akşam yattınız, sabah kalktınız zam yok. Ha öyle bir bahçeli bir ev kiralayabilirsiniz. E, denizin, okyanus kenarlarında küçük köyler var. O köylerde belki dingin bir hayatınız olur. Yani bir kayık alırsınız, işte balık malık filan. Belki öyle bir yaşam olabilir. Ama ailece gene zor. Üstelik de Malezya nerede yaşamak istediğinizi de seçmeniz lazım. Yani şimdi Kuala Lumpur'da, başkentte yaşamanız gerçekten mümkün değil. Georgetown var, ikinci büyük şehri, ada şehri, Penang'e bağlı. Orada da yaşamanız mümkün değil. Çünkü burada kiralar bile bin beş yüz iki bin ringgit. O halde bu iki şehir ve belli başlı şehirlerde yaşamanız mümkün değil. Peki daha e, doğaya entegre olmuş ya da doğaya yakın köylerde yaşanabilir mi? Yaşanabilir. Aslına bakarsanız öyle bir arayış içindeyseniz e, Türkiye'de yaşayabilirsiniz. Yani herhangi bir küçük bir köye gidip işte orada e, tarımla filan bahçeyle uğraşacaksanız Türkiye'de yaşamanız mümkün. Ama gene de karar verdiniz. Yani Türkiye'de değil de ben Malezya'da yaşayacağım diye bir karar verdiniz. Önce benim önerim e, burada iki üç ay yaşamanızdır. Yani çoluk çocuğunuzla da gelebilirsiniz. iki üç ay yaşayabilirsiniz ki ev kiralayıp orada bir müddet yaşam şartlarına, yaşam koşullarına, yemeklerine, sosyal geleneklerine vesaire bakarsınız. iki üç ay sonra da bir karar verebilirsiniz. Yani burada yaşarım mı, yaşamam mı diye. Yani havaalanından geldikten sonra, çünkü tek geliş noktanız hava yolu. Havayoluna geldiğiniz zaman e, Malezya polisi ve Malezyalılar çok iyiler.
E, memleketlerine girenlere üç ay e, vize veriyorlar. üç ay büyük bir zaman. Yani başka ülkelerde falan yok. Mesela Endonezya'da bunu bulamazsınız. E, Tayland'da böyle bir şey yok. E, üç ay kaldınız. üç ay sonra işte Tayland'a bir giriş çıkarsınız ya da Singapur'a bir girer çıkarsınız. Yeniden bir üç ay daha uzar. Yani böyle üç ay üç ay uzatmanız mümkün. Yani karar vermeniz anlamında söylüyorum. Eğer baktınız, beğendiniz, dediniz ki ben Malezya'da yaşarım. O zaman oturum almanız gerekebilir. Ya oturum almadan da aynı şekilde gene üç ay uzatmalar yapabilirsiniz. Ama oturum alacağım derseniz oturum almanız için de üç tane farklı yol var. Bir tanesi bunun burada bir yerde işçi olarak çalışmanız. Yani bir yerde maaşlı çalışırsanız işveren sizin pasaportunuzu imigrasiye, yani yabancılar şubesine götürüyor ve sizin için oturum alıyor. Son senelerde oturum bir yıla indirildi. Bilemiyorum neden oldu. Eskiden iki yıl, üç yıl, beş yıla kadar alınabiliyormuş ama son zamanlarda bir yıl oturum veriyorlar. Bir sene. E, ikinci yol kendinize iş yeri açmanız. Kendinize iş yeri açtığınız zaman e, çok büyük bir bürokratik e, yol var. Yani sıkıntılı, işte bankada para olacak, şu kadar paranız olacak, böyle iş yeri olacak vesaire. Yani e, Malaylar kadar size kolay bir izin vermiyorlar. Bazı işte işlemler vesaire var. O zaman yine oturum alabilirsiniz. Üçüncü yol ise eğer bekarsanız burada evlenmenizdir. E, Malay kadınları e, Türkleri aslında Arap zannediyorlar. E, biz Arap olmadığımızı geldiğimizden beri anlatıyoruz. Biz Türk'üz, Arap değiliz. Araplarla da pek işimiz olmaz diyoruz ama maalesef daha önceden buraya gelen e, Osmanlı döneminde gelenlerin hepsinde Türk pasaportu, Osmanlı pasaportu olduğu için onları da e, Osmanlı, yani Osmanlı da Osmanlı'yı da Arap biliyorlar, yani Türk bilmiyorlar. Neyse, e, evlendiğiniz zaman yine bir sene oturum alacaksınız. E, bekarsanız arkadaşlardan onlara nacizane bir tavsiyem var. Diyorum ki eğer burada iş yapacaksanız, burada kalmayı düşünüyorsanız Malezyalılar e, yemeği severler. Yani yemek bence e, hayatlarının e, birinci sırasındadır. E, bizim yemeklerimizde mesela e, kebapları seveceklerini düşünüyorum. Nitekim bir iki e, Döner möner açan yerler var. Küçük küçük böyle yerlerde. Onlar iyi iş yaptıklarını biliyorum. Mesela Kuala Lumpur'da bir yer var. Çok ciddi paralar kazanıyor. Fabrika gibi para kazanıyor. İkincisi burada bir ekmek, e, ekmeğe de roti diyorlar burada. Ekmek sektörü bana göre zayıf. Yani ekmekler dilim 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 yapıyor bir poşete. Yani burada ekmek açıkta satılmıyor, poşette satılıyor. Ee, burada ekmek sektörü yapabilirsiniz. Yani bizim o sıcak ekmeğimiz falan buralarda yok. Ee, simit olabilir. Mesela simit kültürü de yok. E, döner kültürü, kebap kültürü. Yani eğer bunları buraya gelecekseniz ve kalmayı düşünüyorsanız, aslında Güney Asya'ya gelmeyi düşünüyorsanız, bu benim dediklerimi de orada kısa bir dönemde öğrenirseniz, burada da e, uygulama alanı bulduğunuz zaman ciddi paralar kazanırsınız. Ve e, hiç sıkıntınız olmadan belki de Türkiye'deki dostlarınıza da yardım edebilirsiniz. Ben dostlarımı hiçbir zaman kandırmadım. İnsanları da pek kandırmak istemedik ama zaman zaman belki kandırmış olabiliriz. Ee, buraya gelecekler, aslında Türkiye'den dışarı çıkacaklar, e, çok iyi düşünmek zorundalar. Yani ne istediklerini çok iyi bilmek zorundalar. Nasıl bir yaşam istediklerini çok iyi bilmek zorundalar. Sonra seçmeliler. Yani e, seçmeyi biraz e, daha irdeleyin, daha fazla bilgi alın. Yani mesela yine ben Malezya'dan bahsedeyim. E, Malezya'nın yemeklerini e, bizim yememiz, yani açıkçası ben kendimden bahsedeyim, e, zor. Hani ben hala yemeklerini yemiyorum mesela. E, kendimce Türk yemekleri yapmaya çalışıyorum. Sağ olsun hanım da benim Türkçeyi de öğrendi. Türk yemekleri de yapmayı öğrendi. Bir sıkıntımız yok. Yani Türk yemekleri yapıyoruz. Çünkü Malayların yemekleri bize göre çok karışık. Bir kere her yemekte pilav diyemeyeceğimiz bir pilavımsı bir şey var. Yani suda haşlanan pirinç düşünün. Bu yemeğin ana menüsü. Yani onun üzerine işte etidir, tavuğudur, ondan sonra balığıdır koyarlar ve yerler. E, tabii elle de yiyorlar. Hijyenik olarak da söylüyorum baştan. Bunları yerseniz yemezsiniz bunları çoğunlukla ama dediğim gibi bir Hakkari'nin köyünden geldiyseniz, işte bir Muş'tan geldiyseniz e, sizin için fark etmeyebilir. Yani yemek seçmezsiniz, elle olmuş bilmem ne olmuş, ne olmuş fark etmez. Ama bir, biraz yaşamınız biraz daha elitse, yani e, dikkat ediyorsanız, öyle söylüyorum, belki yanlış oldu kelime. Yemeğinize dikkat ediyorsanız burada son derece zorlanırsınız. İkinci, sağlık anlamında da zorlanırsınız. Çünkü buradaki bütün yemekler yollarda satılan yemekler. O nedenle de çok hijyenik değil.
Ya yolun kenarında pirinççi görürsünüz, tavukçu, her şey yolun kenarında satarlar. Yani sokak satıcıları çok fazla burada. Siz yiyebilir misiniz? Ben bilmiyorum. Ben hala yemiyorum. Yani belki zorunlu kaldıkça yiyorum. Sonra dükkanların işleri de, yani mesela bir lokantaya gittiğiniz zaman, şimdi Türkiye lokantaları kurban olayım tertemizdir. Ama burada lokantalar da çok temiz değildir. Yani içeri girdiğin zaman her şey karışıktır. Bize göre kirlidir. Yani Malay halkı çok seviyorum. Benim ikinci vatanım. Hatta burada kendime mezar bile aldım diyebilirim. Yani öldüğüm zaman ben burada gömüleceğim. Ben bir Malay dostuyum. Malayları çok seviyorum. Malay insanı çok iyi insanlar. İnsanlık olarak ben her zaman söylüyorum. Yunus Emre kültürünün buradaki iz düşümü. Ama işte söyleyeyim, bir önce söylediğim gibi temizlik yönünden, hijyenik yönden, e, efendim e, elle yemeleri anlamında. Şimdi elle yemelerine de şöyle bir söylüyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz elle yemek yiyormuş, ondan yiyorlarmış yani sünnet diye. E ben bunu anlatıyorum ama e, insanların inançları ağır basıyor. Hani sizin söyledikleriniz çok da e, yerine gitmiyor. Eğer bunları benim için fark etmez kardeşim yemek. Ben her şeyi yerim. E, sağlık çok sorun değil yani ben yaparım filan. Çünkü Malaylar e, bireysel temizliklerine çok önem veriyorlar. Yani kendilerini müthiş temizler. Ama çevre temizliğinde e, bu kadar duyarlı değiller. Örneğin e, şimdiki Başbakan Muhittin Yasin'den önce yani Başbakanlığı bırakan e, Tan Sri Muhammed vardı. Mahathir Muhammed. Mesela o ilk geldiğinde temizlik konusunu gündeme getirdi. Malezya'nın daha temiz olması gerektiğini söyledi. Hatta işte belki de kampanya başlatacaktı. Çünkü biliyor o. O biliyor ve üstelik de kendisi doktor. Ee, biz hemen onu kendimize şiar edindik ve kullandığımız arabaları da Malezya Pırsi yazdık. Ha, temiz Malezya diye sloganla e, dolaşıyoruz öyle. Evet dostlarım, eksik kalmış olabilir ama bana gelen en önemli soruya bence eksik de olsa yanıt vermiş sayılırım. Ben sorularınızı bekliyorum. Zaman zaman da yanıtlayacağım. Ee, diyerek sizlere veda etmek istiyorum. Sevgili dostlarım, hoşça kalın, dostça kalın. Aman ha, aklınıza da mukayyet olun efendim.
Değerli dostlar, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bunun için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ve de kesinlikle bizi izlemeye devam ediniz.